Baba yemin ediyorum seni yatağına döndürdüm. Bakkalın önünde ne işimiz var orada? Ne yapıyoruz şu anda acaba burada?
Sen onu bana değil şapkalıya sor.
Yavuz abi niçin toplandık burada acaba?
It's not me. O şapkalı değil, öbür beyaz şapkalı.
Burada şapkalım var başka. Şapkam var.
Beyaz, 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 beyaz.
Niçin buraya Beyaz kim ya? Erdal abi ne yapıyoruz burada?
Ya bir susun ya. Allah Allah. Kurşunun etkisini azaltacaksınız.
Kurşun adres sormaz ki ama Erdal abi.
Ay ay ay.
Of ya bir durun Allah aşkına, zaten titriyorum. Tıkış tıkış buralara şey yaptım. Kurşun neden döktürüyoruz? Bana bir açıklamasını yapabilir mi? Neden şunu yapıyoruz acaba?
Başımızın üzerinde kaza bela dolanıyor. Farkında değil misiniz ya? Bela sürekli bizim üzerimizde. Ben de herhangi bir kaza bela gelmeden kurşun döktüreyim dedim. Fena mı ettim?
Ha, tamam tamam. Dök o zaman dede dök. Ne kadar bela pislik varsa hepsi akıp gitsin üzerimizden yeter be.
İnşallah.
Siz hiç merak etmeyin. Piramidin üstündeki gözü çekip çıkarmış kadınım ben bugüne bugün.
Yuh.
Sizin üstünüzdeki gözümü almayacağım.
Allah!
Bu ne bu?
Ne olmuş?
Ne o?
Ha, çok mu göz var? Kaç göz var?
Sizin üzerinizde göz değil, at varmış.
Yuh! At! At mı?